Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Ee, veya tarot baktırmak isteyenler de Instagram sayfasından ulaşabilirler arkadaşlar. Evet, iki tane göz aydınlığınız var. Bunun bir tanesi parasal veya iş konusunda beklediğiniz bir haberin gelmesi sizi maddi bir kaynaktan, bir sıkıntıdan kurtulması anlamına geliyor. Kalp, e, kalben çok istediğiniz bir ev satışı veya ev alımı konusunda fırsatınız bu hafta, e, bu ilk on, son on beş günde gerçekleşecek olarak gözüküyor. Önündeki engellerin tamamen kalkması var. Uzun iki yolculuğunuz var. Bu yolculuklar sizin bir yer değiştirme, bir farklı bir şehre veya farklı bir semte taşınma durumunuzdan bahsediyor. Yurt dışından gelecek olan sevinçli bir müjdeli haber bir, biraz olsun kalbinizi ferahlatacak gözüküyor. İki tane kısa yolunuz var. Bu yolların özellikle iş konusunda seyahat olarak gözüküyor ki bir e, aydınlanma, bir ferahlama da yaşayacaksınız. Bir süredir beri elinizden kaçırdığınız bir fırsatı tekrar elinize alacaksınız gözüküyor. Aile içerisinde küçük bir toplantı halinde bir kutlama yapacağınız gözüken bu durumda bazı insanların da farklı e, ailenin kan bağlarından olan bazı insanların da sizi eleştirme çabası gözünüze batacak artık. Her şeyi e, aslında aileyi mutlu etmek için çabalıyorsunuz ama bu dönem aileyi mutlu etmek yerine en çok kendinizi mutlu edecek olayları yaşayacağınız da gözüküyor ki bu da sizin zaten aile tarafından ne kadar sizin mutluluğunuz isteniyor veya onlarla ilgili ne kadar sorun yaşadığınızda gün yüzüne çıkarmış olacak. Müjdeli haberleriniz var. Kendi kariyeriniz için özellikle yaptığınız atılımların fırsatlarını önünü açmış gözüküyorsunuz. Anahtar siz gözüküyorsunuz. Kalbinizdeki ferahlığı yaşattığınız veya yaşatacağınız insanlar konusunda, paylaşımlar konusunda çok verici olduğunuz bir dönemden biraz daha kendi içinize doğru akmaya başladığınız bir süreç var. Sanki sevinçlerinizi, hüzünlerinizi artık kimseyle paylaşmak yerine paylaşmak yerine kendi içinizde saklayacağınız bir dönemi inşa ediyorsunuz. Ha, tabii Akrep Burcu bu konuda kendi içinde kendi yaralarını kapatır. Evet, bunu daha öncesinde yaptı. Ama sevinçlerini mesela başkası da benimle birlikte sevinsin diye paylaşırken artık o sevinçleri de paylaşmayı bırakacaksınız. Biraz daha kendi içinize, özünüze, yalnızlığınıza, hani başkalarına merhem olmayı da bırakıp biraz daha kendinizin merhemi olacağınız gözüküyor. Taşınmanız var. Ev taşınması uzun zamandan beri beklenilen, yapmak istediğiniz ne varsa bu son on beş günde bu konuda kapılar açılacak ve zaman tarihi artık hazırlıklar başlayacak gözüküyor. Hayatınıza girmesini istediğiniz bir kişiyle ilgili bir türlü hani bir orta yol bulunamamış noktada Bu dostluk olur, sevgili olur ama bu kişinin sizin artık hayatınıza girmesi var. Kendi isteğiyle gelecek. Bu durumda sizin bir ona etki etmeniz veya ona bir cümle söylemenize gerek kalmayacak. Kaplumbağa çıkmış ev, e, özellikle evlilikle ilgili bir süredir beri, daha doğrusu son üç aydır beri sıkıntı yaşayan bir akrep burcu bu dönem çözüme gidecek. Yani e, ben bu şekildeyim, beni kabul ediyorsan et, etmiyorsan bu iş burada bitsin dediğiniz noktadasınız. Karşınızdaki kişi sizi e, önemsediği takdirde yani bu ilişki, bu evlilik devam eder mi? Evet, bir süre daha devam eder ama e, sonrasında yine sıkıntı yaşanacak olarak gözüküyor. İkincisi, o yüzden bir peşin peşin bu konuda çözümü bulabilirsiniz de. İkincisi de ilişkiler konusunda yalnızlık veya birkaç kişi arasında kalmış fikirlerin içerisinde artık netleşeceğiniz tek bir konuya odaklanacağınız da gözüküyor. Yalnız olan bir akrep burcu bu dönem kariyerime odaklanacağım dediği yerde aşk kapısını çalacak. Yani tam her şeyden ümidimi kestim, kendimle uğraşacağım, kariyerimle ilgili atılım yapacağım dediğiniz noktadan aşk konusu gündeminize gelecek ve ikilemde kalacaksınız. Burada bence kendinizi seçin. Bakın karşıdaki kişiler değil, sizin önceliğiniz her neyse, e, karşınızdaki kişi de sizin önceliğinize uyum sağlıyorsa ona göre seçim yaparsınız ama kendi hedeflerinizden vazgeçmeyin. Çünkü sonrasında pişmanlık duyacağınız bir durum var. O yüzden kendi hedeflerinizi temele alın. İsminde T harfi olan bir kişi sizin bir sıkıntınızı, bir zorluğunuzu çözecek olarak gözüküyor. Bu anlamda destek alacaksınız. L harfindeki bir kişiyle ilgili bir ev alım satımı ile ilgili anlaşma söz konusu ki karşıdaki kişi de siz de iyi niyetli olarak gözüküyorsunuz. Yurt dışından gelecek olan üç miktar para sizi bir anlamda biraz ferahlatacak, destek olacak ve uzun zamandır görmediğiniz aile büyüklerinden bir erkeğin size destek vermesi durumu var. Bu biraz şaşırtacak sizi. Hani her şey e, bu kişiden böyle bir şey çıkmazdı, nasıl oldu diyebilirsiniz. Siz kendinizi önemsediğinizde aslında hayat da size kapılarını açmaya başlıyor. Siz başkalarını önemsediğiniz için bugüne kadar hep bir ertelemeye maruz kalmıştınız. Şimdi kendinizi merkeze alınca hayat da sizi merkeze alıyor diyelim. Ayrı ayrı telefon konuşmaları var. Bu dönem telefon konuşmalarından yorulacaksınız, sıkılacaksınız. O gözüküyor. İnişli çıkışlı bir ilişkinin sonuna gelmek isteyeceksiniz. Bu konudan dolayı da o telefon konuşmaları özellikle bahaneniz olacak. Bazı şeyleri bitirebilmek için veya e, bir şeylerin beni önemsemiyorsun demenin başka bir yolunu bulmuş olacaksınız gözüküyor.
Güneş doğudan doğacak. Yani artık sizin için hayatınızın yeni bir dönemi başlıyor gözüküyor. <clears throat> Bu başlangıçta özellikle taşınmayla birlikte hem kısmetinizin çoğalması hem de kariyer anlamında istediğiniz yere ulaşmanız anlamına geliyor. Nazara çok çabuk geliyorsunuz. Bu dönem yıldız düşüklüğünüz var. O yüzden dua kapınızı eksik etmeyin derim. Nazarla ilgili dualarınızı sık sık okumanızda fayda var. Kendi içinizde bazen kendinize bile nazar değdiriyorsunuz. Bunu biraz sakinleşerek yaparsanız daha iyi olur. Çünkü kendinizin bir şey başardığında sanki çok e, hak etmediğiniz bir şeymiş gibi görüyorsunuz bazen. Oysa ki sizin hak ettiğiniz daha fazla şeyler var. O yüzden daha büyük şeylere, hedeflere odaklanın. Yatan bir hastanız var. Hastanızın aslında biraz psikolojik anlamda sıkıntıları var. Normalde hastalık değil. E, toparlanması için de kendisinin biraz daha insanlarla e, aktif bir şekilde iletişim kurması gerekiyor. O e, aile büyüklerinden bir kadın ve bir erkeğin eş olarak gözüken kişilerin sizin maddi anlamda sıkıntıya düşmenizden keyif alacağı da gözüküyor ya da sizi sıkıntıya sokacakları gözüküyor. Elinizden büyük bir miktar para çıkışı var ama bu anlamda bir de para e, ev konusunda e, bir şeyin değişiminin üzerine ekleyeceğiniz bir para ya da ev tadilatı diyebiliriz bu konuda. Bu biraz sıkıntılı olsa da sonu ferahlığa çıkacak. Fincanı kapatırken üç tane dileğiniz var arkadaşlar ama beklemeye almışsınız. Şimdi bu dileklerin nedenini söyleyelim. Buradaki özellikle iş ve kariyer konusunda kendinizi bazı şeylere layık mı görmüyorsunuz? Bazı şeylerde hani bu benim olamaz, imkansız dediğiniz noktalar var. Biraz kendinize odaklanın. Yapabileceğinizin, gücünüzün çok altında bazı şeylere yetiniyorsunuz. Oysa ki sizin gücünüz daha fazla şeylere yetecek olarak da gözüküyor. Bu anlamda kendi gücünüzü küçümsemeyin. Çünkü iki tane dileğinizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İnandığınız takdirde beklenen ya da önündeki tek engel sizin kendiniz olarak gözüküyor. Şimdi Akrep Burcu üç tane dilek dedik biz burada. Birinci dileğiniz için geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Bazı şeyler konusunda özellikle hani son sekiz ay veya sekiz günden beri kararsız kaldığınız şeylerden vazgeçmeyi de bilmeniz gerektiği gözüküyor. Bu vazgeçişi e, bu dolunay veya yeni ay başlangıcında, özellikle dolunaydan başlamış yeni ay sürecinde sizin tamamlanmanız, yani bu konuda e, ferahlığa çıkabilmek için bir vazgeçişe ihtiyacınız var gözüküyor. İkinci dileğiniz konusunda kader size e, kendinizin gücünü fark ettirmek veya kendinizin ne istediğini ve bu konuda yapacaklarınızın sınırının olmadığını tek engel sizsiniz. Ve bunu yaparken de mesela kendinizle ilgili yapmak istediğiniz şey konusunda odaklandığınızda her şeyi başarabileceğinizi de gösteriyor.
Üçüncü dileğiniz, güç kuvvet kazanacaksınız hem maddi anlamda hem de manevi anlamda. Aslında zaten maddi anlamdaki sıkıntıyı hallettiğinizde manevi anlamda da gücünüzü yeniden toparlamış, kendinize olan inancınızı sağlamış olacaksınız gözüküyor. Bu anlamda Akrep Burcu fincanın içerisi de burası da aslında şunu söylüyor. Sen kendine inandığında yapamayacağın, başaramayacağın hiçbir şey yok. Bu konuda bugünlerdeki tek sınır senin düşüncen, zihin yapın, vizyonun olarak gözüküyor. Bu anlamda vizyonunuzu geniş tutarsanız burayı da layıkıyla atlatacaksınız gözüküyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.